Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Kayıtta mi? Ses ses. Tamamdır. Arkadaşlar, bugün kart koleksiyonumu gösteriyorum ama bu açıdan. İyi mi? Kamera açısı iyi mi? Saatlerimiz 15.51. Hadi o zaman başlayalım. Şu önce mavi defterimi bir kenara atmak istiyorum. Tam ortalayayım kamerada. Tamamdır. Başladık. Arkadaşlar, öncelikle burada yani normalde yapmasını bıraktım ama şey içinde hangi kartlar olduğunu gösteriyorum. 6. seri var, 6. seri var. 2024 bu kartlar falan filan filan falan falan filan falan filan falan falan var yani, var da var. Ondan sonra burada da var. Bak 5. seri var. 23, 24, 22, 23, 24. seri var. 31, 32, 33, 30, 33. seri var. 3. seri var. 22, 23, 24 serileri var. Tam ortada değil mi? Aynen. 21, 22, 23 serisi var. 6. seri var. 5. seri var. 6. seri bir tane daha var. Ondan sonra tam gözüküyor. Tamam, sıkıntı yok. El Primo var. Bakayım. He. El Primo var. Cristiano Ronaldo var. Ronaldo var. Sprout var. Nani, Rosa, Nita, Jesse, El Primo. Hemen buraya geliyoruz. Burada dörtlü kartım var. Özel. Bunların üretimi herhalde durduruldu gibi bir şeyler deniliyor. Aslında şunu ne diye soracak olursanız ben bunu aslında başka bir deftere yapmıştım. Hatırlayanlarınız vardır. Normal kanalımda, ana kanalımda. Ama sonradan kesip bu deftere bir daha aldırtmıştım abim. Neyse, devam ediyoruz. Bakın burada Tara var, Gray var, Bo var, Frank var, Edgar var, dörtlü kart, 8 bit gene, El Primo, Leon var. Ardından Sandy var, Uykucu, Tick var, Kral Yengeç, Bull var, Golden Bull. Gerçekten Golden Bull. Gerçekten güzel. Şu anda oyunda herhalde gümüş alıyoruz. 10.000'e gümüş alıyoruz. 5000 daha katıp onu altın alabiliyoruz. Ondan sonra Edgar var. Doktor Edgar, Mortis, Leon Messi, Sandy, Ash, Mbappe, Poco, Pis Poco. Ondan sonra şey var. Futbolcu adlarını hiçbir zaman söyleyememişim adam akıllı. Bunlar var işte. Parlak kart.
Ondan sonra Maradona var, Neymar var, Neymar var, Sport var, Dehşet var. Bu sefer herhalde bunlar PUBG. Bilmiyorum. Avera var, Zırhlı Avcı var. 7. seri PUBG Mobile. Aynen. Joe saldırı oğlum, bu ne ya? El Primo var, Golden El Primo değerli. Burada Dynamike serimiz var. İki atlamadım değil mi? Aynen. Burada Dynamike serimiz var. Dynamike, aşkı Dynamike. Bildiğimiz Dynamike PSG, Dynamike şu peynir Dynamike, nasıl okunuyorsa artık. Dynamike Koç Mike var bir de. Hemen geliyoruz. Burada Anka Crow serilerimiz, ya, Crow serimiz var. Crow, Anka Crow, kostümü Crow. Ya <laughs> adı Crow, kostümü Anka. Ondan sonra burada şey var, Mecha Crow. Burada bildiğimiz düz Crow var. Burada beyaz Crow var. Burada bildiğimiz Anka Crow bir tane daha var. Bu şöyle arkadaşlar. İki Crow'un olma sebebi bu eski oyunlar yani ilk başlarında olan Crow. Bu da sonradan yenilenen Crow. Aynen. Burada Crow ilk çıktı mı çok güçlüydü. Sonradan buff yapıp gücünü düşürdüler. Burada Grom var, Sprout, şey, Carly, Squid, Amber, Barley, Brock, Meg, Poco. Bakayım arasında iki sayfa acaba neden yapmışım? Onu da merak ettiğim var. Piper var. Bir tane daha Piper kostümü. Burada Golden Piper. Hani şu neydi ya? Şu anda ekrana koymuşumdur da o kanal var ya. İşte o kanalda izlerken bir tane videoda şurada altta gümüş falan onlar vardı. Şurada normal düz, bak burası düz bildiğimiz Piper. Burada gümüş Piper vardı. Burada da Golden Piper vardı. O zaman onu izliyordum tabi. Ondan esinlenerek böyle yapmışım onu da. Acaba <laughs> neden? Colt, Korsan Colt şu an bu bayağı pahalı ve şey oyuna ilk başlayanında herhalde alıyor. Değerli bir kostüm falan. Colt var, bir tane daha Colt. Acaba burada neden şey oklar var bu tarafa doğru? Sonra silah Şehir Colt var. Burada Rock Yıldızı Colt, aynen Rock Yıldızı Colt var. Köpek balığı Colt var. Leon, Lola, Nita, Eve, Gale, Frank, Sprout, Rosa, Jackie, Jackie, Delici Jackie, Maskara, aynen PUBG Mobile'da Maskara, Neon yok edici. Harbiden bu şu adı mistik adı ya. Sigma. Neon yok edici. <laughs> Sonra burada şey var, mekanik tavşan. Acaba bu hangi oyundan? Pahalıymış bir de. 2030 Lan bu nasıl okunuyor? 2 milyon 30 bin. Öyle mi okunuyor? Neyse. Poppy Playtime var. 5 yaşımda falan bunlar çıkarmışım var ya. Gece rüyalarıma giriyordu. Şu kartlar yakasım vardı. Yaksam musallat olacak diye korkuyorum. Şu anda tabii Poppy Playtime olmadığımı biliyorum. Neyse, Poppy Playtime var. Lewandowski var. Pen var. Bu ne? Silver Frank var. Gümüş Frank var. Multiplayer PvP'den böyle bir şey var abi. Bu eleman kim ya? Bakayım kayıtta. 6. dakika 45. saniye olmuş. Burada siyah avcı var. Bull, Stu, Doktor, bu ne? Ekip kart, doktor, 9000 TL. Ondan sonra Bibi var, Belle var. Hiç futbolcu adı söyleyemiyorum ya ben. Hiç söyleyemiyorum. Neyse, Byron var standart. Devirşoğlu. <laughs> B var. Dev iskelet. Burası ne oluyordu ya? Clash Royale. Clash Royale. Aynen, Clash Royale'in şu an bunlar. B var. Dev iskelet var. İskelet ordusu var. Barbar kulübesi var. Oduncu var. Bomba kulesi var. Dondurma var. Yoruldum. Dev kartopu var. Oklar var. İksir toplayıcısı var. İksir toplayıcısı gelişmiş seviye var. Lav tazası var. İskelet fıçısı var. Prenses var. Tara. Sokak ninjası. El Primo. Bu hangi kostüm? Çizgi film güncellemesine gelen kostümdü de hatırlamadım şu anda. Neyse, burada Poppy Playtime gece rüyalarıma giren. Burada o şeyin kolu var. Kapının altından hani kolunu uzatıyordu. Şu Bee'yi mi çekiyordu ya? Aa, bu elemanı çekiyordu herhalde. Ya da şey Mommy Long Legs. Mommy Long Legs'i çekiyordu abim. O var. Ondan sonra alev topu var. Roket var. Burada şu davulcu muydu neydi ondan var. Burada kurtarmamız gereken oyuncak bebeği, yani her şeyin herhalde başı bu oyuncak elemandı. Hatırlamıyorum şu anda. Ondan sonra burada bir var. Bunu bak, bu harbiden kral. O makinaların olduğu yerde hani kapıyı geçmemiz için bir gerekiyordu. Aa, bu kapıyı açtı bak. Şu kolları açamadı. Bu bir kapıyı açtı.
Burada Kral Şakir'den bir tane eleman var. Anlamadım. Sonra burada Poppy Playtime ailesi var. Oğlum bu ne lan? Zombileşmiş Poppy Playtime herhalde bu. Muslera var. Erling Haaland var. Şakir var. Canan'da şu dede elemanı var. Poppy Playtime'dan zombileşmiş Poppy Playtime var. Poppy Playtime'dan Kisimisi yazıyor lan bunun altına. Bak Kisimisi. Ne alaka? Kisimisi mi? Yardım edin. Tesla var. Tesla. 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 Elon Musk. Yaşlı cadı var. Ondan sonra Star Wars'tan bu eleman var. Şu eleman. İyi ki düşmemiş. Gene var korsan, gene buz golem var, yavru ejder var, bo var, Horus, Shelly var. Bakın burada mesela kartlar yok ya. Bunlar nerede diye kayboldu mu, yırtıldı mı falan diye zannetmeyin. Bakın burada benim hatırlarsanız bir tane Galatasaray özel koleksiyonum vardı. Burada Icardi vardı, Zaha vardı, Torreira vardı, Abdülkerim Bardakçı var. Ondan sonra Salah'ı var. <laughs> Bu var. Skyboard var. Sara var. Gökhan Zan var. Gomis var. Okan Buruk var. Şey var. Davinson Sanchez var. Bu var. Ben bunun adını nasıl okumam bekliyorsunuz ya? Çok zor abi okunması. Neyse. Bunlar da artık görmüşsünüz. Bak Star Wars gene Buz Golem, Yavru Ejder, Bo, Shelly. Anlattım, geçiyorum. Gif, Rico, Max, Jackie, Mr. P, Rico, Penny, Darryl. Bak bundan sonrası efsane. Aynen. Bunlar full yeni sezon musada. Oha yıldıza bak. Roblox 2. Roblox'un ikisi mi çıktı lan? Roblox 2. He, ikinci güncellemede gelen karakter mi acaba ikisi mi harbiden Roblox? Neyse, bomba kutusu Brock var. Piper var. Abi bunu adla baya sallanıyor ya. Şey değil miydi bu? Müzikçi Brock. Bu öyle bir şeydi ya, neyse. Pro V var, El Primo, Pro V var, El Primo var, Spike var. Charlie, şu eleman var, Chester var, Carly var, Bull var.
Buster var, Willow var, Chuck var, Bo var, Spike var, Bull var, Gif var. Burada şeyler, bunu arkadaşlar vermişti. Tsubasa Ozora'nın. Bak adam topu sürüyor, oradan rovaşataya kalkıyor maşallah. Rafs var abi, bunun altında da bu sırada Raf var ama ben bunu yeni çıktı ya böyle hoşuma gitti arka plan. Kromatik abi herhalde bu. Şey hoşuma gitti arka planı, o yüzden ben bunu onun üstüne yapıştırmıştım. Normalde mavi arka planlı kötü bir tane raf vardı. Sam var, RT var, Mandy var, Rico var, Rosa var, Lou var, Mace var, Mace var, El Primo var, Mace. Minecraft! Neyse, El Primo var. Amber var, Ash var, Pam var, Chuck var, Gus var, Max var, Kit var, Janet var, Bull var. Kaçıncı dakikadayız? 13. dakikadayız. Hızlı gel sayayım. 13. deysek bir hesaplama. Tamamdır. 12. dakika. Saat 12'de bitireceğim. Byron var, Nita var, Colt var, Corderius var, Rico var, 8 bit var, Spike var, Pam, Spike var, Miko var, Max var, Piper var, Pearly var, Sandy var, Meg var, Shelly var, Penny var. Ondan sonra Hank var, Gif var, Gus var, Jackie var, Gray var, Mortis var, Penny var, Lou var, Brock var. Jackie var, Mortis var, Penny var, Frank var, Albert Ruff var, Lou var, Gali var, Tara var, Frank var, Funk var. Futbolcu hatta söylemiyorum. Spike var, Rosa var, Gene var, Rico var, Frank var, Shelly var, B var, Rosa var, El Primo var, Colette var, Sandy var, Jesse var, Chester var, Bibi var, Carly var, Hank ve Nita var, atıcı şey var. Bu kraliyet hayaleti var, Tesla var, büyücü, büyülü okçu var, uçan makine var, haydut var. Ondan sonra fişekçi var, buz golem var, buz ruhu var, Penny var, Jackie var, Emz var, Nita var, Carly var, şey var. Bakayım. Jackie var aynen. Emz var, Colette var, Sandy var, Colette var, Şok Birliği var, Hello Kitty, Hello, bunu kuzenime aldım hediyeleri. Hello Kitty var, Hello Kitty var. Bunlar sticker bu sırada. Şöyle. Sticker yapışıyor ama ben bunları saklamayı tercih ediyorum. Hello Kitty'den bir tane daha var. Bull var, Sport var, Search var, Bull var, Penny var, Manny var, Edgar var, Squeak var. Ondan sonra B var, Tara var, Brock var, Gif var, Colette var, Bibi var, Tick, Mortis, Tick bir daha. Colette, Poco, Lou, Darley var.
Ondan sonra şimdi bak, burada futbolcuya geçeceğiz. Ama tabii bu ikinci partın konusu. O zaman arkadaşlar, aşağıdan bir abone olup bir de like atmayı unutmadıysanız futbolcuda görüşmek dileğiyle. Bay bay.